Merhaba arkadaşlar, integralin ikinci bölümüne üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Bu dersimizde değişken değiştirme yönteminin belirli integral üzerinde uygulanmasını göreceğiz. Biliyorsunuz integralin birinci bölümünde değişken değiştirme yöntemini görmüştük. Şimdi ise eğer integralimizin sınırları varsa, yani bir belirli integralse değişken değiştirdiğimizde nasıl bir uygulama yapacağız? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Aslında integral içerisindeki fonksiyon üzerinde yapacağımız şeyler aynı şeyler olacak. Yani belirsiz integralde yaptığımız değişken değiştirme yöntemlerinin aynısını uygulayacağız. Neydi peki kriterimiz? Bir fonksiyon türevi eğer yanında çarpan olarak bulunuyorsa değişken değiştirmesi yapabiliyorduk. Aynısı burada da geçerli. Fakat ekstradan arkadaşlar burada biz integral içerisindeki mesela x'e bağlı olarak yazılmış fonksiyonumuzu biz başka bir harfe, yani başka bir değişkene dönüştürdüğümüz zaman, atıyorum bu u olsun yine. Bu sefer integral sınırlarımız var olduğu için bu sınırları da yeni değişkenimize göre güncellememiz gerekiyor. Onları da dönüştürmemiz gerekiyor. Burada ekstradan sadece böyle bir hamle yapacağız. Bunun için de burada teorik olarak verebileceğimiz bir şey yok. O yüzden direkt soru üzerinde uygulamalı olarak göstereceğim sizlere. Şimdi birinci soruda bizden kendisi bir dönüşüm tanımlayarak bunu yapmamızı istiyor. Diyor ki bu integralde kök x eşittir u dönüşümü yapıldığında aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Şöyle yazıyorum arkadaşlar, kök x eşittir u şeklinde. Her iki tarafta diferansiyel alacağım ama biz öncelikle kök x'i nasıl düşünüyorduk? X üzeri bir bölü iki olarak, değil mi? Şimdi burada birinci türevi alıyorum. bir bölü x üzeri eksi bir bölü iki oluyor. Diferansiyel aldığımız için dx çarpanı da geliyor, eşittir. Sağ tarafta du oldu. Bu tarafı düzenlersek arkadaşlar bir bölü iki kök x dx olacaktır, eşittir du. X değişkenine bağlı olarak verilen integralimi şuraya alıyorum arkadaşlar. Şimdi biz kök x'e u dediğimiz için pay kısmı u oldu. Fakat payda da bir de x gibi bir ifademiz var. Acaba bu x ne olacak? Bakın burada her iki tarafta tam kare alırsak arkadaşlar x ne gelecektir? U kare gelecek. Demek ki paydadaki x yerine u kare yazabilirim. Artı bir. Peki biliyorsunuz biz bir de diferansiyel çarpanımızı da değiştiriyorduk, değil mi? Yani artık integral içerisindeki fonksiyonum u'ya bağlı olacağı için diferansiyel çarpanım dx olamaz. O da du olmalıdır. Bunun için de ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şurada iki kök x'i karşıya atıyorum. Bu durumda dx'i yalnız kalıyor. iki kök x du şeklinde olacaktır. Bu x yerine de dikkat ederseniz biz kök x'e u demiştik. Ne yazabiliriz arkadaşlar? Dx eşittir iki u du şeklinde yazabiliriz. O zaman çarpı diyorum. Şuradaki dx yerine iki u du yazıyoruz. Bu iki u ile de payı çarparsak iki u kare oldu bölü u kare artı bir şeklinde olacaktır. Bir de du diferansiyel çarpanımız da dönüşmüş oldu. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Eğer bu bir belirsiz integral olsaydı bitmiş olacaktı arkadaşlar. Şıklarda bunu işaretleyecektik. Ama belirli bir integral olduğu için bu integralin sınırlarını da artık u değişkenine göre güncellemem lazım. Buradaki sınırlarımız x değerleridir arkadaşlar. Daha önce size belirli integralin birinci dersinde bu sınırların ne anlama geldiğini yüzeysel olarak bahsetmiştim ve ileride alan soruları yaparken bunların ne olduğu daha iyi yerine oturacak diye söylemiştik. Şimdi tekrar onu hatırlatıyorum sizlere. X eşittir dört ve x eşittir dokuzdur bunlar arkadaşlar. O zaman şimdi şuna bakacağız. X dört iken acaba u kaç oluyor? Bunun için de değişken değiştirirken kullandığımız şu eşitlikten faydalanacağız. Onu ben tekrar şuraya alayım. Kök x eşittir u şeklinde. Bakın x yerine dört yazdığımızda kök dört eşittir u'dan u ne geldi? iki geldi. Demek ki x'te alt sınır dört iken u'da alt sınır iki oluyor. O zaman buraya iki yazıyorum. Devam ediyorum. X eşittir dokuz iken yerine yazıyorum arkadaşlar şu eşitte. Kök dokuz eşittir u'dan u eşittir üç geldi. Demek ki x'te üst sınır dokuz iken u'da üç oluyor. İşte arkadaşlar bize verilen bu integralin dönüşüm sonucunda elde edilen eşit olan integral bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla da cevabımız A şıkkı oluyor. İkinci sorumuzda bize bu integralin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkat ederseniz x artı x karenin türevi yan tarafta çarpan olarak duruyor. O zaman burada değişken değiştirme yapabiliriz. X artı x kare ifadesine, yani fonksiyonun kendisine u diyorum. Her iki tarafta diferansiyel aldığımda bir artı iki x dx oldu eşittir du. Bakın bir artı iki x dx burada duruyor. Bunun tamamı ne oldu? Du oldu. Şuna da u demiştik. Dolayısıyla integralimiz neye dönüştü? Şimdilik sınırları koymuyorum. U kare du'ya dönüştü. Şimdi sınırlarımızı da güncelleyelim. Bakın x sıfır iken acaba u kaç oluyor? X eşittir sıfır için nerede yerine yazacağım? Şu eşitlikte yerine yazacağım. sıfır artı sıfırın karesi eşittir u'dan u eşittir sıfır geldi. Demek ki arkadaşlar alt sınırımız sıfır olacak u değişkenine bağlı integralde. Üst sınıra geliyorum. X iki iken acaba u kaç oluyor? X eşittir iki için yine bu eşitlikte yerine yazıyorum. iki artı ikinin karesi eşittir u'dan u eşittir altı olarak bulunuyor. Demek ki üst sınırımız da altı olacaktır. Şimdi integral alabiliriz. U küp bölü üç olacaktır. İntegralimiz sıfırdan altıya. Önce üst sınırımızı yerine yazıyorduk. Küpünü alarak yazmayacağım arkadaşlar. Şöyle yazacağım. altının küpü demek üç tane altının çarpımı demek değil mi? Bölü üç yazıyorum. Eksi u yerine alt sınırı yani sıfırı yazıyorum. sıfırın küpü bölü üç oldu. Bakın bu nedir? sıfırdır. sıfırı bir sayıya böldüğümüzde sıfır oluyor. Burada da üç ile altının biri sadeleşirse iki oldu. altı kere altı otuz altı, iki daha yetmiş iki olarak cevabımız bulunacaktır. Yani D şıkkı. Üçüncü sorumuzda x bir ve x iki birer reel sayı olmak üzere bir f fonksiyonun grafiğine x eşittir x bir apsis noktasından çizilen teğetin eğimi eksi birdir. Evet, bir önceki ünitemiz olan türevden hatırlayın arkadaşlar. Bir noktadan çizilen teğetin eğimi neydi? Fonksiyonun o noktadaki türev değeri demekti. Yani f türev x bir eşittir eksi bir demektir. Devam ediyorum. X eşittir x iki apsis noktasından çizilen teğetin eğimi kök üçtür diyor. O zaman arkadaşlar x iki noktasındaki f eğrimizin türevi kaç olacaktır? Kök üç olacaktır. Buna göre bu integralin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. İntegral içindeki fonksiyonumuza dikkat ederseniz f'in birinci türevinin birinci türevi yani ikinci türev yanında çarpan olarak mevcut. O zaman ben birinci türeve u dersem arkadaşlar bakalım neyle karşılaşıyoruz. F türev x eşittir u dedik. Her iki tarafta diferansiyel alıyorum. F'in ikinci türevi olacak çarpı dx eşittir du oldu. Dikkat ederseniz burada f'in ikinci türevi dx mevcut arkadaşlar. Bunun tamamı ne oldu şimdi? Du oldu. Buna da u demiştik. O zaman integralimiz neye dönüştü?
U çarpı du'ya dönüştü. Şimdi tabi burada verilen x'e bağlı sınırları da u'ya bağlı olarak dönüştürmemiz lazım. X eşittir x bir iken acaba u kaç oluyor? Şurada yazdığımız eşitliği kullanacağız arkadaşlar. X yerine x bir yazıyorum. Bu durumda f türev x bir eşittir u oldu. Ve biz f türev x biri ne olarak biliyoruz? Eksi bir olarak. O zaman buradan u eşittir eksi bir geldi. Benzer şekilde arkadaşlar x yerine x iki yazıyorum burada. X eşittir x iki için f türev x iki eşittir. Şu eşitlikte kullanıyoruz yine u oldu. F türev x ikiyi de ne vermişti bize? Kök üç vermişti. Dolayısıyla buradan da u eşittir kök üç geldi. Şimdi eksi bir değeri nereden geldi? X'e bağlı fonksiyonun alt sınırından geldi. O zaman u'ya bağlı fonksiyonda da alt sınırımız eksi bir olacak demektir. Diğeri de üst sınır olacak. Kök üçü buraya yazıyoruz. Şimdi integral alabiliriz. U kare bölü iki eksi birden kök üçe, kök üçün karesi bölü iki eksi eksi birin karesi bölü iki şeklinde olacaktır. Buradan üç bölü iki eksi bir bölü ikiden iki bölü iki gelip cevabımız bir olacaktır. Yani D şıkkı. Geldik dördüncü sorumuza. Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu için bana şu integral verilmiş arkadaşlar. Buna göre bu integralin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bana burada verilen şu integralde yapılacak bir şey yok arkadaşlar. En yalın haliyle duruyor zaten. Fx dx'in birden yediye integrali altıymış. Bana sorulan integrale gelelim. Bakın fx'in içi düzenli değil arkadaşlar. F iki x eksi bir olarak verilmiş. Burada değişken değiştirmesi yaparak bunu fx formatına dönüştürelim. Yani içerideki değişken tek bir terimden oluşsun. Bu durumda ne yapacağım? iki x eksi bir eşittir u diyorum. Her iki tarafta diferansiyel alacağım. iki dx eşittir du oldu. ikiyi de karşıya atarsak dx eşittir bir bölü iki du şeklinde geldi. Şimdi integralimiz ne olacaktır? F'in içine u demiştik. Bu durumda fu oldu. Dx yerine de ne geldi arkadaşlar? bir bölü iki du geldi. Bakın bu bir bölü ikiyi dışarı alabiliriz. bir bölü iki fu du şeklinde olacaktır. Şimdi tabi burada verilen sınırlar x'e bağlı sınırlar. Biz ise integrali artık u'ya dönüştürdük. Dolayısıyla u'ya göre bu sınırları belirlememiz lazım. Acaba x bir iken u kaç oluyor? Burada kullanacağız. X eşittir bir için iki çarpı bir eksi bir eşittir u'dan u eşittir bir geldi. Demek ki alt sınırımız bir olacak. X eşittir dört iken acaba u kaç oluyor? Yine aynı yerden bakıyoruz. X eşittir dört için iki çarpı dört eksi bir eşittir u'dan buradan u eşittir yedi geldi. Demek ki üst sınır yedi olacaktır. Arkadaşlar dikkat edelim. birden yediye fu du integralini elde ettik. Bize verilen de birden yediye fx dx integrali. Bakın bu iki integral birbirinin aynısıdır. Yani sonuç bakımından aynı değeri verirler bize. Şöyle düşünün. Burada fx'in kuralı üç x kare olsa atıyorum. İntegral aldığınızda x küp olacak ve birden yediye sınır yazacaksınız. E şimdi buradaki fx kuralı üç x kare ise fu kuralı ne olacak? üç u kare olacak. İntegral alın, u küp oldu. birden yediye sınır yazacaksın. Bakın değişen bir şey yok. Burada da yedinin küpü eksi birin küpü. Burada da yedinin küpü eksi birin küpü. Dolayısıyla arkadaşlar burada bulduğumuz şu integralin sonucu ne olacaktır? altı olacaktır. Dolayısıyla bir bölü iki çarpı altıdan cevabımız üç olarak bulunacaktır. Yani B şıkkı.
Beşinci sorumuzda bu integralin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şu kalıpla biz belirsiz integralde de değişken değiştirme başlığımızda dersimizde karşılaşmıştık sizlerle. Kökün içindeki ifadeye dikkat ederseniz türevinin bir çarpanı dışarıda bir çarpan olarak duruyor yine. Dolayısıyla ben burada bir artı x kareye u diyerek başlayabilirim. Ama hatırlarsanız köklü ifadelerde değişken değiştirme yaparken kökün içindeki ifade kökten kurtulacak şekilde bir değişken veriyorduk değil mi? O da nasıl oluyordu? Kökün derecesi kaçsa değişkenin kuvvetine o sayıyı veriyordunuz. Burada da o yöntemle ilerleyelim. Yani kökten kurtulalım. Kökün derecesi iki olduğu için burada u kare diyorum ki kökten kurtulayım. Bu durumda her iki tarafta diferansiyel aldığımda iki x dx eşittir iki u du oldu. Buradaki ikiler karşılıklı sadeleşti ve x çarpı dx eşittir u çarpı du oldu. Dikkat ederseniz arkadaşlar integralimizde x dx mevcut bakın. Bu ikisinin yerine ne gelecek? U du gelecek. İçerideki ifadede u kare demiştik zaten. Şu üç kat sayısını da dışarı alabilirim integralden. Şöyle oluşturuyorum bakın. bir artı x kare yerine u kare yazıyorum karekök içerisinde. X dx yerine de u çarpı du geldi. Düzenlersek u kare dışarı u diye çıktı. Bir de dışarıda u var. Çarpınca yine u kare oldu. Du şeklinde olacaktır. Şimdi gelelim sınırlarımıza. Sınırlarımızı da u'ya göre dönüştürmemiz lazım. Bakın x eşittir sıfır için acaba u kaç oluyor? Şurayı kullanabiliriz arkadaşlar. X yerine sıfır yazıyorum. bir artı sıfırın karesi eşittir u kareden. Buradan u kare eşittir bir geliyor ve u eşittir artı bir olarak alınacaktır. Demek ki alt sınırımız bir olacak. Üst sınır ne olacaktır? X eşittir iki kök iki iken acaba u kaç oluyor ona bakalım. Yine şu eşitlikte yerine yazıyorum. bir artı iki kök ikinin karesi nedir? sekizdir. Eşittir u kareden. U kare eşittir dokuz geliyor ve buradan da u eşittir üç olarak alınacaktır. Üst sınırımız üç oldu. Şimdi u karenin integralini alabiliriz. üç katsayısını yazıyorum. Çarpı u karenin integrali u küp bölü üç şeklinde olacaktır. Sınırlarımız birden üçe. Şöyle üç katsayısını dışarıda tutalım arkadaşlar. Bu durumda üç çarpı üçü yerine yazıyorum. yirmi yedi bölü üçten dokuz yaptı. Eksi biri yerine yazdığımda bir bölü üç yaptı. Buradan üç çarpı yirmi yedi eksi bir bölü üç şeklinde olacaktır. Şu üçler de gitti ve cevabımız yirmi altı olarak bulunacaktır. Yani B şıkkı. Burada arkadaşlar bir detaya değinmek istiyorum. Bazılarınızın aklına soru işareti olarak takılmıştır. İntegral sınırlarımızı u değişkenine göre belirlerken bakın burada u kare eşittir bir ve u kare eşittir dokuz sonuçları geldi. Burada aslında u eşittir bir bir de u eşittir eksi bir olabilir değil mi? Burada da u eşittir üç ve u eşittir eksi üç olabilir. Biz neden eksi bir ve eksi üç noktalarını almadık? Arkadaşlar biz burada aslında kareköklü ifadenin içindekine u kare deyince kökün sonucuna u demiş olduk. Yani bu kökün içinin tamamını u kare yaptığınız zaman kökün sonucuna geliyor u geliyor değil mi? E şimdi temel matematikten hatırlayın, köklü bir sayının derecesi çiftken sonucu negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman arkadaşlar siz u'yu eksi bir veya eksi üç alamazsınız. Daima pozitif değerli olarak almak zorundayız. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonu için bana şu integralin sonucu verilmiş. Buna göre bu integralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle bana verilen integralde şu f'in içini düzenleyelim. Yani düzenli bir hale getirelim. Fx gibi olsun, başka bir şey olmasın içerisinde. Bunun içinde arkadaşlar x eksi bir eşittir U dönüşüm yapıyorum. Her iki tarafta diferansiyel aldığımda dx eşittir du oldu. Bu durumda integralim şöyle olacaktır. F'in içindeki ifadeye u deyince dx yerine de ne geldi? Du geldi. Dolayısıyla fu du şeklinde olacaktır. Şimdi gelelim integral sınırlarımıza. Alt sınır eksi bir, üst sınır beş. Bu durumda arkadaşlar x eşittir eksi bir iken alt sınırımız acaba u'da karşılığı ne oluyor? Şurada x yerine eksi bir yazıyorum. Eksi bir eksi bir eşittir u'dan u eşittir eksi iki geliyor. Demek ki alt sınırım eksi iki olacak. Üst sınırım beşti. X eşittir beş iken acaba u kaç oluyor? Yine şurada x yerine beş yazıyorum. beş eksi bir eşittir u'dan u eşittir dört olarak geliyor. Üst sınırımız da dört oldu. Evet, integralimizi düzenli bir halde elde etmiş olduk. Bize verilen bu ve kaçmış arkadaşlar? on sekizmiş. Eşittir on sekiz diyorum. Şimdi geliyorum bana sorulan integrale. Bunun da içini tek bir değişkene bağlı olarak kuralım. Başka bir harf de verebilirsiniz. U da diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Biz yine u'dan gidelim. bir artı üç x eşittir u dersek her iki tarafta diferansiyel aldığımda üç dx eşittir du oldu. Bu durumda dx eşittir üçü karşıya atarsam bir bölü üç du olarak geldi. Bakın içerideki ifadeye u dedik. Dx yerine de ne geldi? bir bölü üç du geldi. O zaman integralimiz fu çarpı bir bölü üç du şeklinde oldu. Şu bir bölü üç katsayısını da dışarı alırsam bir bölü üç integral fu du şeklinde olacaktır. Şimdi gelelim sınırlarımızı belirlemeye. X eksi bir iken acaba u kaç oluyor? X eşittir eksi bir için şurada yerine yazıyorum arkadaşlar. bir eksi üç eşittir u'dan u eşittir eksi iki geldi. Demek ki alt sınırım eksi iki olacak. Üst sınırım bir iken acaba u kaç oluyor? X eşittir bir iken yine burada yerine yazıyorum. bir artı üç eşittir u'dan u eşittir dört geldi. Demek ki üst sınırım da dört olacak. Arkadaşlar dikkat ederseniz bulduğumuz integralde, yani bize sorulan integralde bize verilen integralle aynı geldi. O zaman buraya kaç yazacağım? on sekiz yazacağım. Bu durumda bir bölü üç çarpı on sekizden cevabımız altı olarak bulunacaktır. Yani E şıkkı. Ve böylelikle bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde parçalı fonksiyonların belirli integrallerini göreceğiz. Derslerimizi beğenerek ve kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.